Az az daha, az daha. Hadi be, hadi hadi.
Selektör yap sürekli.
Evet, az kaldı, az kaldı. Hadi, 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 hadi. Aha da gördü. D'yi geri kaçıyor lan, D'yi geri kaçıyor.
Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musun?
Heh. Yol yok dayı, yol yok.
Gaza tak şey yap. Bak sürekli gazdan ayağımızı çekik ya.
Çekiyorsun devri bir daha yükseltiyorsun. İyi mi amına koyayım?
Ha. Ha benzinlikle biz bir işe yaramam amına.